Bu ahir zamanda bütün Müslümanlar Mehdi ordusudur.
İnşallah.
Hepsi yani isteyen de istemeyen de.
Evet hocam.
Yani istemese de hizmet eder Mehdi'ye, istese de hizmet eder. Ama sevenler e, icabet talebeler oluyor.
Görev istiyorlar.
Evet, e, icabet. Onların e, yapacağı şey e, ahir zamanda e, bizler de nasıl Mehdi öncüsüysek, Mehdi'ye ortam hazırlıyorsak, onlar da Mehdi'ye ortam hazırlayacaklar. Öncülük yapacaklar. Zemin hazırlayacaklar.
İnşallah.
Said Nursi ne diyor? Ben piştar neferiyim diyor. Öncü bir askerim diyor.
Evet.
Biz de öncü askeriyiz. En güzel şey, en iyi hizmet nedir biliyor musunuz? İmanı derinleştirmektir.
Evet.
Yani dünyada en mükemmel hizmet budur. on tane tam kamil imanlı insan olsun. on tane. Allah dünyaya İslam'a hakim eder.
İnşallah hocam.
Ama tam böyle bir hakkın.
İnşallah.
Peygamber imanı gibi. Çok sağlam imanın üstünde duracaklar. Ee, bunun için de çok sağlam bir samimiyet gerekir. Çok candan samimiyet. Şu dünyadan bir geçmek. Allah'ı e, deli aşık olarak sevmek. Bak ne güzel Allah'ımız kendini bilen ve kendini seven ruhlar yaratmış. Ve Allah e, sevilmek istiyor.
İnşallah.
Ve e, beni sevin, ben de sizi seveyim diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
E, benim değil mi, emirlerimi yerine getirin. Beni sevdiğinizi oradan göreceğim diyor Cenab-ı Allah. Bileceğim. E, yani bilmeye ihtiyacı yok. Biliyor da siz bilin diyor. <laughs> Yani siz kendinizin ne olduğunu anlayın diyor.
Evet.